Evet, yeni bir türkümüz Armut Daldan Düşer mi? Şimdi bunun solfejiyle birlikte icrasına bakacağız. Ama ondan önce ben size türküyü bir icra etmek istiyorum. Evet, şimdi sözleriyle alayım. Biraz daha hareketli alacağım. Armut daldan düşer mi de günden yana pişer mi? Sevip sevip ayrılmakta şanımıza düşer mi? Armut daldan düşer mi türkümüzün solfejini yapacağız birlikte. Sol sesimizi aldık sazımızdan beraber. Sol, fa, fa, sol, la, la, fa, mi, mi, fa, sol, sol, mi, re, re, mi, fa, fa, re, do, do, sol, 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 fa, fa, sol, la, la, fa, mi, mi, fa, sol, sol, mi, re, re, mi, fa, fa, mi, re, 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 re. Evet, siz daha fazla solfej yaparsanız, tekrar ederseniz sizin için çok daha faydalı olur. Her zaman söylediğimiz gibi ne kadar çok solfej o kadar iyi icra demektir arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi bölüm bölüm halinde arkadaşlar parçalı bir şekilde Armut Daldan Düşerim türkümüzü beraber yavaş yavaş çalıyoruz. Şimdi gösteriyorum önce. Üçüncü parmağımız solde, birinci parmak fa'da. Yine Ankara tartımının bölünmüş şekli, ikiye bölünmüş şekli. Alıyorum yavaş yavaş. Sol, fa, fa, sol, la, la, fa, mi, mi, fa, sol, sol, mi, re, re, mi, fa, fa, re, do, do, sol, sol, sol. Burada durdum arkadaşlar. Bu ikinci satırın başındaki ölçüyü ayrıca çalışmanızda fayda var. Bakın. Re, do, do, sol, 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 re, do, do, sol, sol, sol. Burayı birkaç kez çalışın. Sorunsuz hale gelene kadar çalışın hatta. Devam ediyorum. Çok benzer bir ölçü. Sadece bu son bölümü değişecek sadece. Aldım devamını. Sol, fa, fa, sol, la, la, fa, mi, mi, fa, sol, sol, mi, re, re, mi, fa, Mi, re, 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 re. Gördüğünüz gibi son ölçüde farklılık var sadece. Evet, bu türkümüz de bu kadar arkadaşlar. Bunu biraz isterseniz hızlı çalayım. Biraz daha anlamlı olabilir size o şekilde. Evet, alıyorum şimdi biraz daha hızlı, hareketli bir şekilde. Gördüğünüz gibi kendi hızına getirdiğimiz zaman daha anlamlı hale geliyor. Siz de rahatlıkla bu hızlara gelebilirsiniz. Önemli olan temiz basmak, parmak numaralarının doğruluğu, tezene yönlerinin doğruluğu. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Duruş tutuş pozisyonlarımız önemli. Evet, bir türkümüz de burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar için söylüyorum. Beğeniyorsanız like atın ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.